Arkadaşlar merhaba, ben forumdan Galaxys. Ee, siz sormadan hemen ben söyleyeyim neden sesli olarak tanıtıyorum kendimi. Hepimiz biliyoruz ki biz Türkler olarak biraz tez canlıyız okuma konusunda veyahut da oyunlarda bile hikaye modu geldiği zaman direkt skip enter ne bulursak yani E S C basarız, geçeriz, direkt oynamak isteriz, görevleri yapmak isteriz. Yani bu yüzden dinlemek sizin için daha rahat olacaktır. Ben de böyle bir şey hazırlayayım dedim. Ee, kendimi tanıtmam gerekirse adım Emre. Ee, bin dokuz yüz doksan dört yılının Kasım ayında İstanbul Eminönü'nde doğdum. Yani hayatımda yeterince dramatik olaylar var. Mesela erken yaşıma, erken yaşlarda yüzme sporuna başladım. Yaklaşık bir, e, beş sene veyahut da altı sene eğitim aldıktan sonra bir yarış esnasında ayağımı kırdım. Spor hayatımın bittiği zamandı bu. Ee, yani en azından bir dört beş ay alçıda kaldı ayak. Kendine gelmem bayağı bir uzun sürdü ki okuldan da geri kalmıştım. Her neyse, okul mevzuna gelirsek şu an lise mezunu durumundayım. Liseyi bitirdikten sonra biraz cozuttum. Yani üniversitenin ilk sınavı olan L Y S'de çok fazla olmasa da geçerli bir puan alıp ikinci sınava giriş hakkı kazandım. Ama yani benim biraz şeyim, tez canlılığımdan veyahut da heyecanımdan olsa gerek başvuru gününü kaçırdım. İkinci sınav için cidden söylüyorum bunu. Ee, ne yazık ki ikinci sınava giremedim. Şu an hazırlık yapıyorum yani üniversiteye. Her neyse. Ee, annemle kalıyorum şu an. Annemle babam ben iki yaşındayken ayrılmışlar. Hayatın bir cilvesi daha. Ee, annemle yaşıyorum. Babamla arada sırada görüşmeye devam ediyoruz tabii ki. Ee, hobi kısmına geçersek ne yaparım ne ederim? Ekranda da görebileceğiniz gibi League of Legends genel olarak oynadığım online oyunlar arasında yer alıyor. Bunun dışında Counter Strike oynamayı seviyorum. Yani C serverlar var. Bu serverlarda komut veriyorum akşama kadar. Ee, onun dışında Grand Theft Auto, yani kısaca G T A dört veyahut da benzeri oyunlar oynayıp ya oyun zamanım en azından şu an gördüğünüz oyunlarla geçiyor. Ee, internette, e, YouTuber'lık yapmaya çalışıyorum. Yani YouTube üzerinden para kazanmaya çalışıyorum ki yani ne yalan söyleyeyim, abartmak gibi olmasın da bir şeyler kazanıyoruz çok şükür. Şu an kullandığım bilgisayarı da bu YouTube'dan gelen gelirle hazırladım. Onun dışında işte çeşitli webmaster forumlarının çeşitli bölümlerinde takılıyorum. Yani zamanım bu şekilde geçiyor en azından. Ee, şimdi yalan söylemek olmasın. İnsanlara yardım etmek hoş bir duygu.
En azından yani ben öyle düşünüyorum. Türk M M O'ya da bu yüzden katıldım aranıza. Yeni bir üye sayılmam. Daha önceden en azından iki bin, e, iki bin dokuzlu yılların başlarında foruma üyeydim. Tabii ki farklı bir üyelik vardı o zaman. Şu an Galaxy S Nick'li üyeliğimdeyim. Ee, şu an amacım en azından çeşitli videolu anlatımlar hazırlayıp insanlara bir şekilde yardımcı olmaya çalışmak. Eğlenceli zaman geçirmek. Çünkü ya cidden, e, Türk M M O günlük yani benim uzun bir saatimi alacak yani. E, hani bu da benim için iyi, zaman geçirmek için iyi. Bunun dışında dediğim gibi yani bu yüzden foruma kayıt oldum. Bir farklılık olsun diye de size sesli anlatmak istedim. Ee, İstanbul'da yaşıyorum. Burada doğduğum gibi yaşamaya da devam etmeye çalışıyorum. Özel olarak yaptığım bir şey yok. Ee, işte Sony Vegas'ta saçma sapan videolar hazırlamak falan hoşuma gidiyor. Ee, bitirmeden önce söylemek istediğim, yani pek bir şey yok aslında, <laughs> söylemek istediğim pek bir şey yok. Oyun videoları izlemek YouTube'da hoşuma gidiyor. Çeşitli oyun kanallarını takip ediyorum zaten. Bilindik kanallar bunlarda. Ee, dediğim gibi bu şekilde bana her zaman forumdan ulaşabilirsiniz. İletişim kurmak için TeamSpeak gibi programlardan bana ulaşabilirsiniz. Günümün yani yirmi dört saatin neredeyse on sekiz saati TeamSpeak'te online olmamla geçer. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım sıkmamışımdır. Biraz fazla konuştuk. Hepinize iyi forumlar dileyeceğim. Esen kalın.